Egzersiz ikideyiz. Soru sözcükleri ile alakalı sorular var burada arkadaşlar. Türkçesini bulacağız. Türkçe'ye çevireceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Ne diyor? When do you go to bed? Şimdi when ne demekti? Ne zaman? Hatırlayın ne demiştik? Soru sözcükleri önce başta soru sözcüğü kurulur, yazılır. Hemen sonrasında yardımcı fiil, özne, ana fiil. Ondan sonra zarftır, neyse gelir zaten. Dolayısıyla burada da bakın when zaman e, soru sözcüğü, do yardımcı fiil, you özne, ondan sonra go şeklinde ana fiil. Burada da arkadaşlar e, when ne zaman demiştik. Türkçesini cümlenin ne zaman yatağa giriyorsun şeklinde çevirebilirsin. Ne zaman yatağa girersin de olabilir. Çünkü simple present olduğu için. Ama ben giriyorsun demeyi tercih ettim. Çünkü Türkçe'de bu şekilde kullanıyoruz. İkinci soru yine when sorusu. When are you going on holiday? Nasıl çevireceğim? Ne zaman tatile çıkıyorsun şeklinde çevirebiliriz. Üçte yine when var. When will the bridge be finished? Burada will future tense'ti. O zaman onu dikkat ederek çevirelim. Köprü ne zaman bitmiş olacak? Bakın üç, e, ilk üç soru hep when'le. Üçünde de ne zaman diye sorduk. Gelelim dörde. Which one do you like better? The dog or the cat? Şimdi burada one yazılmaya da bilirdi. Which do you like better da diyebilirdik. Ama bazen yazılıyor. E, which biliyorsunuz hangi demektir. Which one olursa hangi biri şeklinde. Çevirelim. Hangisini daha çok seviyorsun? Köpeği mi, kediyi mi? Şeklinde çevirebiliriz. beş. Yine which'li soru. Which pencil is mine? Nasıl çevireceğim? Hangi kalem benim? Hangi kalem benimki ya da bu şekilde çevirmek mümkün. altı yine which'li soru. Which city do you like? Ee, nasıl çevireceğim? Hangi şehri seviyorsun şeklinde çevirebiliriz. Gelelim yediye. These two dictionaries are very useful. Which one should I buy? Bakın one zamir olarak zamir şeklinde nitelenebilir e, ya da yorumlanabilir. Önce birinci cümleyi çevirelim. Bu iki sözlük oldukça faydalı ya da çok faydalı. Ben oldukça demeyi tercih ettim. Which one should I buy? Hangisini ya da hangi birini satın almalıyım? Çünkü burada should var. Malı meli şeklinde çevirmek daha mantıklı olur. Gelelim sekize. What did Tom suggest? What ne demekti? Ne şeklinde çevrilirdi. Evet. Nasıl çevireceğim? Tom ne önerdi?
Gelelim dokuza. What is your sister like? Şimdi arkadaşlar, what is your sister like? What is nokta nokta like şeklinde soru sorulduğunda hoşlanmak diye çevrilmez bu. Ya peki nasıl çevrilir? Fiziksel olarak nasıl biri anlamında çevrilir. Yani what is he like? Fiziksel olarak nasıldır? Ama what does he like? O neden hoşlanır? Çünkü like burada sıfat olarak kullanılmış. Like fiil olarak kullanıldığında hoşlanmak diye çevrilir. Biraz sonra o gelecek. Şimdi önce buna tekrar bakalım. What is your sister like? Nasıl çevireceğiz? Kız kardeşin nasıl biri? Yani fiziğini soruyor. Fiziksel olarak nasıl birisi? Bakın hemen onuncu soruya bakalım. Burada da what is your sister like değil de nasıl sormuş? What does your sister like? Burada like fiildir. Demek hoşlanmak şeklinde çevireceğiz. O zaman şöyle diyeceğiz. Kız kardeşin neden hoşlanır şeklinde çevirebiliriz. Gelelim on bire. What newspaper do you read? Şimdi önce Türkçesini bir söyleyeyim. Hangi gazeteyi okuyorsun? Eminim bazılarınız şaşırdı. Çünkü hangiyi siz which diye biliyorsunuz. Doğrudur ancak arkadaşlar birkaç tane isim var İngilizce'de. Türkçe'ye biz onları hangi diye çevirsek de İngilizler bunu what'la kullanırlar. Nedir mesela? Bir tanesi what newspaper. Bir tanesi what color, what size, what kind, what sort, what factor gibi altı yedi tane isim var. Which gibi dursa da biz onları what'la kullanıyoruz. Çünkü bu bir kalıp yani. Bu şekilde kabul edeceğiz. Dolayısıyla newspaper da onlardan biri olduğu için which newspaper değil what newspaper diyeceğiz ve hangi diye çevireceğiz. Diğerleri neydi? What newspaper, what color, what size, what kind, what sort, what factor gibi böyle altı yedi tane e, isim var. Zaten çoğunu saydım. Gelelim on ikiye. What time is Grace coming home? Bakın time'ı da aslında e, onun içine alabiliriz. What time biliyorsunuz saat kaç diye sorulduğunda what time diye sorarlar İngilizler. Nasıl çevireceğiz? Grace eve saat kaçta geliyor ya da ne zaman geliyor? Ama saat kaç dersek daha mantıklı olur. Çünkü when de ne zaman diye çevrilir ama saat kaç ifadesi sadece what time'a hastır. on üçe gelelim. What time does the match start? Nasıl çevireceğiz yine? Maç saat kaçta başlıyor? Gelelim on dörde. Why do you study architecture? Architect, architecture mimarlık demektir. Ee, nasıl çevireceğim? Neden mimarlık okuyorsun? Çünkü why neden demektir ya da niçin demektir.
Architecture heykeltıraşlık, şey, özür dilerim, mimarlık. Sculpture heykeltıraşlık demektir arkadaşlar. İkisi karıştırılıyor. Gelelim on beşe. Why was Grayson absent from school yesterday? Yine why neydi? Neden ya da niçindi? Nasıl çevireceğiz? Dün Grayson neden okulda yoktu? Ya da niçin okulda yoktu? Absent yok olmak. Present var olmak, mevcut bulunmak. Ama absent yok olmak, mevcut bulunmamak e, demektir. Gelelim on altıya. Who is your school principal? Who is your school principal? Who arkadaşlar kişi olan özneyi nitele, e, sorgulardı. Kim diye çevrilirdi. Dolayısıyla nasıl çevireceğim? Okul müdürünüz kim? on yedide yine who var. Who are you looking at? Türkçe'de çok kullanırız bunu. Kime bakıyorsunuz? Kime bakıyorsunuz derken demek ki nasıl ifade edeceğiz onu İngilizce? Who are you looking at? Gelelim on sekize. <clears throat> Who took that photo? Who took that photo? Nasıl çevireceğim? Şu fotoğrafı, bakın that şu demekti. This olsa bu diye çevirdik. Şu fotoğrafı kim çekti şeklinde çevireceğiz. Gelelim on dokuza. Where does your sister live? Where nerede demekti. Dolayısıyla kız kardeşin nerede yaşıyor şeklinde çevireceğiz. Gelelim yirmiye. Burada da yine where sorusu var. Where do you sleep? Nasıl çevireceğim? Nerede uyuyorsun şeklinde. Gelelim yirmi bire. Whose school bag is this? Whose arkadaşlar aitlik sorgulayan bir soru sözcüğüydü. E, kimin şeklinde çevrilebiliyordu. Bakalım bu nasıl çevireceğiz? Bu kimin okul çantasıdır? Gelelim yirmi ikiye. Whose house is big enough for two families? Burada da yine whose var. O zaman yine e, aitlik şeklinde bir sorgulama olması lazım. O zaman şöyle diyelim. Kimin evi, bakın whose house, kimin evi iki aile için yeterince büyük? Çünkü burada enough ifadesi var. Enough yeterince demektir. Gelelim yirmi üçe. This class is very noisy. Whose class is it? Burada da yine whose var. Bakın önce birinci cümleyi çevirelim. Bu sınıf çok gürültülü. Evet. Whose class is it? Bu kimin sınıfı? Ya da bu sınıf kimin? Ee, bu sınıf kimin ya da bu kimin sınıfı şeklinde çevirebiliyoruz. Gelelim yirmi dörde. How does Gabriel usually go to school? How neydi? Nasıl şeklinde çevriliyordu? Çevirelim o zaman. Gabriel okula genellikle nasıl gider? Usually genellikle demek. O yüzden bu şekilde çevirdik.
Gelelim yirmi beşe arkadaşlar. Biliyorsunuz how yanına zarf ve sıfat alabiliyordu. İşte e, how often, how tall, how deep, how big, how much, how many, bunlar hep zarftır ya da sıfatları alabiliyor. E, o yüzden şimdi sırayla onları göreceğiz. How often'lu bir soru. How often sıklık sorgulayan, ne sıklıkla şeklinde yorumlayabileceğimiz bir soru söz, sözcüğüydü. Cümleyi tam olarak okuyalım. How often do you change your toothbrush? Nasıl çevireceğim? Ne sıklıkla diş fırçanızı değiştirirsiniz şeklinde çevirebilirim. Demek ki sıklık sorarken how often şeklinde soracağız. Bir soru daha yine how often'la yapalım. How often does Mila water the plants? Nasıl çevireceğim bunu? Mila ne sıklıkla bitkileri sular? Ya da Mila bitkileri ne sıklıkla sular şeklinde çevirmek mümkün. Gelelim yirmi yediye. How long var burada da. How long süreyi sorgulardı arkadaşlar. Ee, cümleyi okuyalım. How long will the journey take? Genelde take fiiliyle kullanılırdı. Nasıl çevireceğim? Seyahat ne kadar sürecek? Ne kadar zaman alacak şeklinde yorumlayabilirsiniz. Gelelim yirmi sekize. Yine how long'lu bir soru. How long has Natalie been teaching us? Evet, çevirelim. Ne kadar süredir Natalie bizi bize eğitiyor, bizi eğitiyor şeklinde. Yine süreye vurgu olunca how long olmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. How long'lu bir soru daha bakalım. How long have we been working here? Evet, nasıl çevireceğim? Ne zamandır burada çalışıyoruz? Evet arkadaşlar, böylelikle how long'un e, süreye vurgu yaptığını birkaç e, soruda görmüş olduk. Gelelim otuzuncu soruya. How far var şu an e, sırada. How far'da mesafeyi sorardı. O yüzden ona dikkat etmemiz gerek, gerekiyor. Yani how long süre, how far mesafe. How often sıklık. How often, pardon, how far is the university from your house? Burada süreyi sormuyor, mesafeyi soruyor. O zaman nasıl diyeceğiz? Eviniz üniversiteye ne kadar uzaklıkta? Ya da ne mesafede? Bu şekilde de söylemek mümkün. Gelelim otuz bire. How far is it from Eskişehir to Balıkesir? Yine burada süreyi değil, mesafeyi sorguluyor. Ee, nasıl çevirebiliriz? Eskişehir'den Balık, Balıkesir'e uzaklık ne kadardır? Şeklinde çevirebiliriz. otuz iki yine how far'lı bir soru. How far are the shops from here? Nasıl çevireceğim? Çarşı. Shops'a hani normalde shops dükkan, mağaza gibi yorgun, e, yorumlanabilir ama ben burada çarşı diye e, çevirmeyi tercih ettim. Çarşı buradan ne kadar uzaklıktadır? Ya da ne kadar uzaktır? Ya da ne mesafededir? Gibi ifadelerle bunu açıklayabiliriz arkadaşlar. Bu soruyu, bu İngilizce soruyu çevirebiliriz. Gelelim e, otuz üçüncü soruya. Burada da how much var. Biliyorsunuz how much kaç para demek e, ya da how much uncountable'larda miktar, ne miktarda demek. Şimdi birinci kelimemiz sanıyorum e, şey değil, parasal bir sorgulama yok, miktar sorgulaması var. How much bread is there in the cupboard? Nasıl çevireceğim? Dolapta ne kadar ekmek var, ne miktarda ekmek var şeklinde. Ve uncountable'larla mutlaka kullanılır how much. Unutmayın, bread de uncountable'dır. O yüzden burada how much dedik. Gelelim bir sonraki soruya. How much work have you done today? Evet, yine e, work uncountable'dır. Work iş anlamında uncountable ama work eser anlamındayken countable olabilir. Burada iş olduğu için uncountable şeklinde yorumlayacağız. Bakın nasıl çevireceğiz. Ee, bugün ne kadar iş yaptınız, ne miktarda iş yaptınız şeklinde çevirebiliriz. otuz beşinci soruda how much farklı kullanılmış. Bu sefer burada e, miktar sormuyor. Para, kaç para diye yorumlayacağız. How much is your shirt? Nasıl çevireceğim? Gömleğin kaç para ya da gömleğin ne kadar şeklinde çevirebilirim. otuz altıda fiyat sormanın başka bir çeşidi var. Ee, onu örnek olarak vermişim. Ee, okuyalım. How much does this pen cost? Cost maliyet demektir. Bakın bu kalemin maliyeti ya da fiyatı ne kadardır? Ee, şu şekilde de diyebilirdi. How much is this pen de diyebilirdi. Ama bu şekilde de how much does this pen cost şeklinde de kullanmak mümkün tabii. Şimdi how many'ye gelelim. How many biliyorsunuz sayılabilen çoğul isimlerle kullanılır. Kaç adet demektir. O yüzden e, mutlaka arkadaşlar unutmayın. How many asla uncountable'larla kullanılmaz. Sayılabilecek iki çoğul olacak. Sayılabilmesi de yetmiyor. Mesela how many book? Book sayılabilir ama how many book olmaz. How many books olmak zorunda. Burada da yine players çoğul bir isim. How many players are there in a football team? Nasıl çevireceğim? Bir futbol takımında kaç oyuncu vardır? Bakın burada mesela how much players diyemezdik. Çünkü how much ya para, kaç para demektir ya da uncountable'ları, uncountable isimleri alıp ne miktarda şeklinde yorumlanır. Countable'larla asla kullanılmaz.
Gelelim otuz sekize. How many students are there in this class? Yine students sayılabilir çoğul bir isim. O yüzden how many kullanılabilmiş. Nasıl çevireceğim? Bu sınıfta kaç öğrenci vardır şeklinde çevirebilirim. Şimdi otuz dokuzda da şu var arkadaşlar. How, bakın, how far, how long, how often, how much, how many gibi, how few, how little gibi zarfları alabildiği gibi sıfatlarıyla da, sıfatları da alabilir yanına ve sıfatları da sorgulayabilir. Burada ona örnek var. Bakın. How fast is your new computer? Nasıl çevireceğiz? Yeni bilgisayarın ne kadar hızlı? Ee, bu yönde bir örnek daha var. Sonuncu sorumuz bununla ilgili. How difficult was the exam? Bakın difficult sıfattır. Dolayısıyla nasıl çevireceğim? Sınav ne kadar zordu şeklinde. Evet arkadaşlar, böylelikle bu egzersizimizi de tamamlamış olduk.